Herkese merhaba. Benim lezzetli tariflerime hoş geldiniz. Bugünkü videomda özellikle Gaziantep yöresinde çok bilinen ve sevilen yoğurtlu patates yemeği yaptım. Gerçekten çok lezzetli ve hafif bir yemek. Haspir ile yapılıyor. Bu şekilde evet, haspir ile bir yağ hazırlanılıyor. Videomda tüm detaylarını ve ölçülerini verdim. Evet, gelin hep birlikte yapılışına geçelim. Akşamdan ısladığım nohut ve kuşbaşı doğranmış kuzu etimi iyice yıkadıktan sonra düdüklü tenceremde orta ateşte 25 dakika haşlayacağım. Evet, düdüklü tenceremde 25 dakika başı doğranmış et ve nohutumu haşladım. Bu hazır. Evet, şimdi gördüğünüz gibi bu patatesleri soyacağım ve küp küp doğrayacağım. Ve soymuş olduğumuz patatesleri küp küp doğruyoruz. Çok büyük olmayacak ve çok küçük de olmayacak. Orta boy büyüklükte küp küp doğruyorum. Yani ideal boyutu şu şekilde. Evet, işte küp küp doğradığım patatesler. Tencereye su aldım. Aynı zamanda et ve nohutumun suyunu da tencereye alarak sulandırdım. Tencereye bir miktar su ilave ettim. Ve şimdi biraz karabiber ilave edeceğim. Yani yarım çay kaşığı kadar. Ardından küp küp doğramış olduğum patatesleri kaynamakta olan suya ilave ediyorum. Ve altını açıyorum kaynaması için. Bu aşamada et ve nohutumu ilave etmiyorum. Çünkü onlar zaten yumuşadı. Patates yumuşadıktan sonra ilave edeceğim.
Evet, kaynamaya başlayınca altını kısarak orta ateşte patatesler yumuşayıncaya kadar pişecekler. Yani bu patatesin cinsinden, türünden değişiklikler olabiliyor ama ortalama pişme süresi yarım saat oluyor. Evet, gördüğünüz üzere patates kaynamaya başladı. Altını kısıyorum ve orta ateşte bu şekilde kapağı yarı kapalı şekilde patatesler yumuşayıncaya kadar pişecek. Evet, bir püf noktaya daha değineceğim. Bu yemeği yaparken ölçülü yapamıyorsanız şayet dikkat etmemiz gereken husus, patateslerin sadece üzeri geçecek kadar su ilave edilmeli. Çok sulu olmamalı. Patates de normalde su çekmiyor bünyesi. Yemekte asla kesilmeyen yoğurdumuzu hazırlayacağız. Önemli olan bir püf nokta anlatacağım. Mutlaka kullanacağımız yoğurdun oda ısısında olması gerekiyor. Onun için patates pişerken bu yoğurdu bu şekilde hazırlamanızı tavsiye ederim. Evet, bir yumurtamız var. Ben hazır yoğurt kullanıyorum. Susuz olan kısmından kullanacağım çünkü yemeğimde zaten su var. Çok fazla sulu olmasını istemiyorum. Ve 4 kepçe hazır yoğurdumu kırmış olduğum yumurtayı ilave ederek karıştırıyorum. Ki iyice karıştıracağım. Yumurta ve yoğurdun iyice karışması gerekiyor. Ve şu görmüş olduğunuz pütürlerin ortadan kalkması gerekiyor. Onun için bir tel çırpıcı ile iyice çırpmanızı tavsiye ederim. Siz yoğurdunu artırıp eksiltebilirsiniz damak zevkinize göre. Bir 5 dakika çırpmanız gerekiyor. Ve gördüğünüz gibi yoğurdumda hiçbir pütürlük yok. Yoğurt ve yumurta iyice birbirine karışmış durumda. Evet, 10 dakika bu şekilde pişen patateslerim yumuşadı. Bunu da kontrol ediyorum. Yani siz de pişen patateslerinizi kontrol edebilirsiniz. Nasıl mı? İşte ben bu şekilde kontrol ediyorum. Evet, tabağa alıyorum. Kaşığımı böyle ikiye böldüğümde kendiliğinden ayrılıyorsa bilin ki patatesler yumuşamıştır. İstenilen kıvama gelmiştir. Şimdi daha önceden haşladığım et ve nohutumu ilave ediyorum ve bir 10 dakika bu şekilde piştikten sonra Ocağımın altını kapatarak patatesimi soğumaya bırakacağım. Evet, tencerenin altını kapattım. Tuzunu ilave ediyorum ve dinlendirip soğutmaya bırakıyorum. Evet, yemeğimizin tuzunu ilave ettik. Patatesler de zaten soğumaya başladı. Ve oda ısısında beklettiğim yoğurt ve yumurta karışımımı yavaş yavaş ilave ediyorum karıştırarak ve bu yöntemle hazırladığınız yoğurt kesinlikle kesilmez. İstediğiniz kadar ısıtın, pişirin, ertesi gün yine ısıtın, yiyin. Yoğurdu hiçbir zaman ekşimez ve kesilmez. Ben bütün yoğurtlu yemeklerimi bu şekilde hazırlıyorum. Size de tavsiye ederim. Evet, harika bir kıvam oldu gerçekten. Şimdi yemeğimizin yağını hazırlayacağız. Evde varsa haspir hazırlayabilirsiniz yağda. Eğer yoksa da yağda toz biber, karabiber karışımı yapabilirsiniz. Bu size kalmış bir şey ama bunun aslı haspirli bir yağ hazırlamaktır. Evet, hangi sıvı yağ kullanıyorsanız bu size kalmış. Ben zeytinyağı kullanacağım. Ayçiçek yağı, hangi yağ evinizde varsa veya kullanıyorsanız onu kullanın. Ve işte haspirim. Aspir de deniliyor, haspir de deniliyor. Böyle bir baharat. Evet, yağım ısındıktan sonra çeyrek kaşık karabiber ilave ediyorum. Ve yeteri kadar haspirimden ilave ediyorum. Bu yemeklere hem güzel bir renk veriyor hem de farklı bir lezzet katıyor. Tavsiye ederim. Evet, yağımın altını kapatıyorum. Bu kadar yeterli. Artık yemeğim servise hazır. Yapan arkadaşlarıma afiyet olsun. Gördüğünüz gibi çok zor bir yemek değil. Evet, herkes bu yemeği yapabilir. Çok kolay gördüğünüz üzere ve aynı zamanda lezzetli olduğu kadar da besleyici. Evet, şimdi yemeğime de aspirimi ilave ediyorum. İsterseniz tencereye de boşaltabilirsiniz. Ama ben bu şekilde görsellik açısından yapmayı tercih ediyorum.
Evet arkadaşlarım, geldik bir videonun sonuna. Bana yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Siz de bu yemeği yapıyor musunuz veya daha önce duydunuz mu, biliyor musunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Büyük bir keyifle okuyorum ve mutlaka tüm mesajlarıma dönüş yapıyorum. Evet, bekliyorum. Beni destekleyerek abone olursanız sevinirim. Bildirimleri de açarsanız bir sonraki paylaşımımdan haberdar olduğunuz gibi beni de böylelikle desteklemiş olursunuz. Buna sevinirim. Yine bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.